Evet, şu an yayladayım. Yürüyerek çıktım. 10 santim kar var yerde. Evet. ATV yerine duruyor. Şimdi kar oldu. Evet. Oo, salıncak devrilmiş. Aman Allah'ım. Oh, kaydım. Kar manzarası. Böyle. Elektrik var. Kapıyı açıp evin içinde kontrol edeyim. Kapıyı açtıktan sonra şöyle bir manzara. Evet, yayladayız. Yürüyerek çıktım. Yürüyerek yayla evine geldim. Şimdi kontrolleri yaptım. Evin durumu hakkında kontrollerimi yaptım. Şimdi yürüyerek geri döneceğim. Aman Allah'ım. Evet, burası da böyle. Burası da böyle. Haftaya bir daha geleceğim buraya. Allah izin verirse. Ah, köpekler de bizi bekliyor. Hışt, yok bir şey oğlum. Ekmek yok. Olsa verirdim. Hadi bakayım. Hadi. Yayladan aşağı iniyorum. Ayak izini takip ederek. Şimdi bu ayak izleri de bana ait. Az önce yukarı çıktım. Geri iniyorum. Şimdi biraz koşacağım. Bakayım nasıl bir şeymiş ya. Karda koşmak. Oh. Ah! Ah! Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Askerde çok koştuk be. Şimdi gene koşalım. Karşıki dağlar, ıssız dağlar, virane dağlar. Geliyor ayak izi, geliyor ayak izi. Woo!